Animasyon ve animatör özetlerinin Part 2'sine hoş geldiniz. Alan bir şeyler çizerken Second Coming ona yardım eder. Alan'ın bir şeyler çizmesi onu eğlendiriyoruz. Ve bir tane yürüme animasyonu yapıyoruz. Second Coming de kalemle birkaç çöp adam çizip Alan'a yardım eder. Bilgisayarın aşırı ısındığını fark ederler. Evet, Virabot isimli bir dosya vardır. Kısa sürede bunun bir virüs olduğunu anlarlar. Bildiğin bu dosyayı silemiyorlar. Bu kendisini silinmesini ne engel olan bir virüs. Evet. Bilgisayara zarar veriyor. Second Coming çekiçle vuruyor fakat uygulamanın logosu açılıyor. İçeriden virüsün gerçek olayı çıkıyor. Evet. Karşınızda Virabot.exe. Isırdığı her şeyi yok eden bir varlık. Evet, bunu nasıl yenecekler bilmiyorum. Second Coming bayağı bir şey deniyor fakat gene de çaresiz kalıyor. Virabot'a hiçbir şekilde bir şey yapamıyor. Arkadaşları da yardım istiyor fakat Virabot botu arkadaşları bile yenemiyor. Hatta Alan imlecini yok ediyor. Bir süre Virabot'la kapışıyorlar fakat Virabot onların hepsini yapıştırmışken birisi geliyor. Evet, kim olduğunu tahmin etmişsinizdir. Bu Alan'ın en son yıllar yıllar önce çizdiği Chosen One'ın ta kendisi. Virabot'la uzun bir fight'a giriyor. Virabot Transformers gibi yaratığa dönüşürken Chosen One'ın şansı az kalıyor. Fakat gene de elinden geleni yapmaya çalışıyor. Ne olursa olsun gene de Virabot yenmeyi başarıyor. Sigma'dan bildiğiniz. Chosen One gidiyor fakat bizimkiler meraktan Chosen One'ın gittiği yerden ilerliyorlar. Biliyorum olaylar bir anda başladı, kafanız karıştı fakat olay aslında şuymuş. Chosen One ve Dark Lord Alan'ın bilgisayarını çökerttikten sonra internette yayılmışlar ve tüm evrenleri ele geçirmeye çalışıyorlarmış. Bildiğiniz kendileri tek başına yaşamaya başlamışlar. Kendileri birçok internet alemini gezmişler. Chosen One daha çok arkadaşlar davranmak istese de Dark Lord daha çok hakimiyet yapıp kendisini havalı yapmaya çalışıyordur. Chosen One Dark Lord'u bir virüs hazırlarken diyoruz. Bu Virabot virüsü. Evet, tam olarak bir virüs yaratmış. Tüm dünyayı yok etmek istiyor. Niye? Havalı olmak için işte. Dark Lord şöyle böyle yaptı. Dark Lord hepimizi öldürdü. Dark Lord en güçlü kişi diye kendisini kral yapmak için bildiğiniz dünyayı Virabotlarla basmak istiyor.
Ve ilk robotu da Alan'ın bilgisayarına atmak istiyor. Chosen One tabii izin vermiyor. Ve evet, ikisi birazcık savaştıktan sonra Chosen One Dark Lord'u uçuruyor. Vak! Ama maalesef Dark Lord Robot'u gönderiyor bile. Robot Alan'ın bilgisayarına geliyor ve Chosen One da Robot'u yok etmek için Robot'u takip ediyor. Olaylar böyle yani. Bizimkiler Chosen One'ı takip ettikten sonra bildiğiniz başka bir dünyaya geliyorlar. Chosen One tabii uçup gidiyor ama bizimkiler uçamadığı için malum. Evet, Dark Lord'u tekrar buluyor Chosen One. Ve ikili bir anda savaşmaya başlıyorlar. Dark Lord şimdi Chosen One'dan daha güçsüz. Fakat Dark Lord ileride kendisine uygun icatlar bulup kendisini daha güçlendirecek. Chosen One'la Dark Lord bayağı savaşıyorlar. Bu sırada bizimkiler de Dark Lord'un silahını buluyorlar. İçeride bir sürü robot var. Aynı zamanda kırmızı bir bileklik buluyorlar. Bu bilekliğin henüz olayını bilmiyorlar fakat gene de merak ediyorlar. Ve yanlışlıkla Dark Lord'un kapaklarını açıyorlar. Chosen One ve Dark Lord bu kapaklardan girip farklı internet alemlerine, büyük ihtimalle yanlış okudum, seyahat ediyorlar. Birbirleriyle dövüşüyorlar. Dark Lord bu kapakları içeriden robotları fırlatmak için yapmış. Robotları bu kapaklardan atacak, robotlar da tüm internet alemine yayılacak ve herkesi yok edecekler. Mantık aslında zekice. Dark Lord kısa bir sürede Chosen One'ın içinden geçiyor. Daha sonra da bizimkileri fark ediyor. Evet, olabilecek en kötü şey gibi bir şey oldu. Bizimkiler saklanıyor. Dark Lord da bilekliğini alıp bileğine takıyor. Evet, kendisi artık yok edilemez bir güç oldu. Chosen One'dan artık çok daha güçlü. İkili bütün güçleriyle savaşıyor fakat Dark Lord'un bilekliği, yani Dark Lord bilekliği sayesinde robot özellikleri kullanabiliyor. Chosen One bu yüzden hiçbir şekilde Dark Lord'dan hasar edemiyor. Çünkü kendisi çok güçlü. Dark Lord'un bilekliği bayağı güçlü bir şey. Sarı da Dark Lord'un sıradaki bilgisayarı hackleyip Alan'ı çağırmaya çalışıyor. Hackler çalışıyor ve Alan'ın imleci Dark Lord'la Chosen One'ın kapıştığı dünyaya aktarılıyor. Ve Dark Lord'a müdahale edebiliyor artık Alan.
İkili savaşıyor. Alan da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Fakat Dark Lord robotlarını salmayı başarıyor. Ve robotlar Alan'ın imlecini bile yok ediyorlar. Second Coming Chosen One'ın yok olmaması için gereken her şeyi yapıyor. Çünkü aralarındaki en güçlü kişi o. Dark Lord'a karşı koyabilecek tek kişi de o. Dark Lord teker teker tüm ekibi doğuruyor bildiğiniz. Geriye Second Coming kaldı. Second Coming de doğuruyor fakat Second Coming direniyor. Bildiğiniz doğuruyor bu sefer cidden. Second Coming çünkü bildiğiniz sürekli direniyor. Hiçbir şekilde hayattan yani hiçbir şekilde ölmüyor. Fakat en sonunda Chosen One'da Second Coming'i ele geçirmeyi başarıyor Dark Lord. Planını gerçekleştirmek üzere. Second Coming bir anda yeşil bir enerjiyle doluyor. Evet. Arkadaşlığı gücü bildiğiniz. Dark Lord onun arkadaşlarını yok etti. Ve Second Coming de bütün gücüyle arkadaşlarını geri almak istiyor. Evet, kendisi intikamın gücünü kullanıyor. Ve evet, Second Coming özel güçlere sahip değil fakat içindeki intikam duygusu ona özel güçler veriyor. Dark Lord'un içinden geçiyor nazik tabiriyle. Bilgisayardan arkadaşları geri getirmeyi başarıyor. Fakat bu özelliğini nasıl kullandığını veya nasıl geri aktifleştireceğini hiçbir şekilde bilmiyor. Sonuç olarak herkes birbirine karışıyor ve Dark Lord yeniliyor. Bu olaylardan sonra Chosen One'ı öldürmek için birileri gönderiyor. Bu kişiler neden Chosen One'ı kovalıyor öğreneceğiz. Bu kişiler Chosen One'ı kovalıyor ve Chosen One da onlardan kaçıyor dövüşmek yerine. Chosen One'ın gücüyle eşitler. Chosen One Second Coming'i yanına çağırıyor kendisi koruması için. Second Coming en son özel güçlere dönmüştü fakat onları geri kullanamıyor. Adamlar Chosen One'a ve Second Coming'e bütün gücüyle saldırıyor. Ve Second Coming de yerden bulduğu büyülü bir tane kalemle bu adamları durdurmaya çalışıyor. Adamlar niye burada saldırıyor? Öğreneceksiniz. Hepsi anlaşılacak. Second Coming kalemle bir süre direniyor fakat gene de adamlar fazla güçlü ve Chosen One'ı da Second Coming'i de ele geçiriyorlar. Chosen One ve Second Coming adamların gönderildiği şirkete götürülüyor. Orada hapse konuluyorlar. Evet, bu adamlar bir şirketten gelmişler. Yani Second Coming ve Chosen One için gönderilmişler bildiğiniz. Adamlar patronlarına görevini başardık anlamında da haber vermek için Evet. Patronları onları karşılıyor. Görevlerini tamamladıklarını söylüyorlar. Ve daha sonra da patronları seviniyor. Ve bölüm burada bitiyor. Bu gri adam da kimdi ve Chosen One'ı Second Coming'den ne istiyordu? Hazır olun. Bu adam Alan'ın 16 yıl önce yarattığı ve daha sonra da yaratıp bildiğiniz ölüme terk ettiği Victim'in ta kendisi. Victim 16 yıl boyunca neden, nasıl yaşadı? Hazır olun. Benim teorime geçiyoruz. Arkadaşlar, bu benim teorim. <coughs> Hatırlayın. Bildiğiniz gibi Second Coming arkadaşları ölünce intikamın gücünü damarlarında hissetmişti ve sırf Dark Lord'dan intikam alabilmek için intikamı bir güce çevirmişti. Ve bu gücü kullanarak Dark Lord'u yok etmişti. Bence Victim kendisini o yaratıp daha sonra da çöpe ettiği için Alan'a bir intikam duygusu duyuyor. Ve bu intikam duygusu su Victim'in damarlarından aynı Second Coming gibi akıyor o anda. Ve bu yüzden de Victim silinse bile kendisinin ruhu hala bilgisayarın dosyalarının içinde saklanıyor. Bu adamın Victim olduğunu size şu şekilde kanıtlayabilirim. Bu fırçayı görüyorsunuz değil mi? Bu Victim'in animasyon ve animasyonun ilk bölümünde kullandığı fırça. Alan'la savaşırken. Bu eli görüyorsunuz değil mi? Animasyon ve animasyon ilk bölümünde Victim yaratıldığında Victim etrafta bu elin logosunu görmüştü. İşte. Bu aleti görüyorsunuz değil mi? Bu alet net Victim'in aynı şekilde Alan'la savaşırken kullandığı aletlerden biriydi. Şu alet ise evet, Victim'in bilgisayarda Half-Life'da logolardan yine birisi ilk bölümde. Şunları görüyorsunuz değil mi? Animasyon ilk bölümünde şu an gördüğünüz gibi az önce gördüğünüz aletlerden Alan Victim'e fırlatıyordu. Yalan söylemeyeceğim. Sonraki bölüm birazcık gereksiz. Victim Chosen One'ı dövüyor bildiğiniz. Chosen One'dan zorla Alan'ın yerini öğreniyor. Evet, Chosen One daha önce Alan'la karşılaşmış. Yani Alan'ın yerini biliyor. Victim de bu şekilde Victim o anında diğer çöp adamları görüyor. Sarı, kırmızı, mavi, yeşil. Daha sonra da onları ele geçirmeye başlıyor. Victim teker teker herkesten intikam alıyor. Ve yakında ondan da intikam alacak.
Yani Alan'dan da.
İyi, sen bilirsin. Hadi görüşürüz.
Bu adamın Victim olduğunu gösteren en büyük kanıt da Victim bu sahnede Agent Smith'ten kendisi, yani bu sahnede Agent Smith'ten kendisini klonlamasını istiyor. Agent Smith'in ekranındaysa bu gri adamın ismi Victim diye geçiyor. Gördüğünüz gibi. Daha ne diyeyim yani? Daha bu adamın Victim olduğu hakkında ne göstereyim? Bu adam gri, evet, siyah değil. Victim siyah da ama bu adam gri. Bunu da şu yüzden bence Alan bu adamı, yani animasyonu videoyu yaparken direkt, ama bence bu adamı Choosen'larla karıştırmamak için gri yapmış. Hem o kadar da bu da animasyon ve animatörün tüm hikayesiydi.
Girl, got me fucked up. Yeah, this in my cup. Can't tell me about shit about nothing.